Merhabalar, herkesi İVME TV'den selamlıyorum. Ben Deniz Akar, Cumhuriyet Halk Partisi Sakarya, Sendikalar ve Odalardan Sorumlu İl Başkan Yardımcısıyım. Bu videoda sizlerin 1 Mayıs'ını kutlarken aynı zamanda pandemi günlerinde Türkiye'de emeğin güncel durumunu aktarmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere bugün 1 Mayıs. Bugün işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü. 1856 yılında Avustralya taş işçilerinin büyük yürüyüşünden, 1886'da Chicago'daki işçilerin kanlarıyla bedel ödeyen direnişine, 1963 Kavel direnişinden 15-16 Haziran Büyük İşçi direnişine, kanlı 1 Mayıs 1977'den günümüze işçiler mücadele etmeye devam ediyorlar. Ve bugün de mücadelelerinin devam edeceğini haykırıyorlar. Hatırlayalım, 2009'da tekel işçileri tarafından Ankara'da başlatılan ve Şubat 2010'da 80'ler sonrasının en büyük toplu iş bırakmasıyla tüm Türkiye'ye yayılan aylarca süren bir direniş, bir mücadele örneği göstermişlerdi. Yine aynı dönemlerde otomotiv sektöründe çalışan işçiler bir araya gelmiş ve onlara hak görülen ücretlere isyan edip greve gitmişler ve haklarını elde etmişlerdi. Tarih boyunca bir araya gelmek, örgütlü mücadele etmek hep kazandırmıştır. Kabullenmek, ayrışmak ve işbirliği maalesef kaybettirmiştir. Biz işçi sınıfının mücadelesine omuz veren insanlar olarak isterdik ki bu dayanışma ve mücadele gününü alanlarda, sokaklarda hep beraber kutlayalım. İşçilerin haklı taleplerini hep birazdan haykıralım. Fakat pandemi günlerinde 1 Mayıs'ı sokaklarda kutlamak halk sağlığı problemleri sebebiyle olanaksız. Ama işçilerin keşke şu an tek sorunu, tek derdi 1 Mayıs'ı alanlarda kutlayamamak olsaydı. Bunu bu zorlu salgın günlerinde görmekteyiz. İktidar insanlara evde kal derken bir yandan da işçileri patron inisiyatifine bırakıyor. Kamu finansmanında ücretli izin verilmesi gerekirken işçiler zorla çalıştırılmaya devam ediliyor. Zorunlu ve acil işler dışında da üretim devam ediyor. Gerekli tedbirlerin de alınmamasıyla beraber işçiler salgınla karşı karşıya kalıyor ve işçiler sağlıkları ile işleri arasında tercih yapmaya zorlanıyorlar. İşçilerin çalışmaya zorlanması salgının işçiler arasındaki etkisini de arttırıyor.
İktidar evde kal diyor ama bir yandan market işçilerini, PTT işçilerini, kargo işçilerini 14 saat çalışmaya zorluyor. İşten çıkartmakları yasakladık diyor ama patronlara işçiyi ücretsiz izne çıkarma hakkı da veriyor. Ücretsiz izne çıkarılan işçilerin ise payına sadece günlük 39 Türk Lirası düşüyor. Sağlık emekçileri muhakkak salgın günlerinin en çok zorluk çekenleri. Bir yandan halk sağlığını korumaya çalışırken bir yandan da kendi sağlıklarını korumaları gerekiyor. Uzun çalışma saatleri, yeterli derecede alınamayan tedbirler ve malzeme eksikliğiyle pandemi günlerinin ilk gününden beri baş başa bırakıldılar. Önümüzdeki günlerde yurdun farklı yerlerinden çalışmaya gidecek mevsimlik işçilerin ne yapacağı hala net değil. Yaz aylarının gelmesiyle turizm sektöründe çalışan emekçilerin ne yapacakları belli değil. 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı var ama 20 yaş altındaki çocuk işçilerin çalıştırılması serbest. Çiftçilerin ürettikleri ürünlerin tarlada kalma ya da tüketiciye ulaştırılamama sorunu var. Ama iktidarın gündeminde çiftçinin mahsulünü alan, halka ücretsiz ekmek dağıtan yerel yönetimleri engellemek var. Kanal İstanbul ihalesi var. Yandaş patronları daha da palazlandırmak var. Bu çarpık düzenin neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Ya kendi sağlığını koruyup evde kalacak işçiler, bu yüzden de işsiz ve aç kalacaklar ya da kötü şartlar altında çalışıp hastalık ile burun buruna olacaklar. Halihazırda geniş tanımlı işsiz sayısı 8 milyona dayandı. Ümitsiz işsiz sayısı ise neredeyse 1 milyon. İşkur istihdam için 2018 ve 2019'da 43 milyar Türk lirası harcarken istihdam krizde 2 milyon daha azaldı. Salgın çalışma yaşamını doğrudan etkilemekte. Sadece tıbbi açıdan ve halk sağlığı açısından değil, virüsle mücadele kapsamında sosyal açıdan da bazı tedbirlerin alınması muhakkak ki bir zorunluluktur. Salgın ekonomide ciddi daralmalara, işçiler için iş ve gelir kaybına yol açmakta. İşçilerin hem sağlığını hem de iş ve gelirini tehdit etmektedir. Bu bağlamda alınması gereken bazı tedbirler sıralamak isteriz. İşten çıkarılmalar salgın süresince kesin olarak yasaklanmalı. İşsizlik sigortasından yararlanma koşulları ve ödenek miktarları iyileştirilmelidir. İşsizlik sigortası fonunun amaç dışında kullanımına son verilmelidir. Güvencesiz çalışma biçimlerine son verilmeli, tüm taşeron işçiler kadroya geçmelidir. Acil olmayan tüm sektörlerde üretim durdurulmalı, üretim olan yerlerde ise gerekli tedbirler muhakkak alınmalıdır.
Çalışma saatleri azaltılmalı, uluslararası çalışma normları doğrultusunda herkese en az bir ay ücretli yıllık izin hakkı tanınmalıdır. Ve bütün bu sürecin ekonomik faturasını yıllardır emekçilerin sırtından geçinen, sefa içinde yaşayan, asgari ücretli bir işçi kadar bile vergi ödemeyen patronlar sınıfı üstlenmelidir. Sözlerime son verirken emeğin, eşitliğin, özgürlüğün, adaletin ve barışın egemen olduğu günlerde 1 Mayıs alanlarında buluşmak ümidiyle. İşçi sınıfının 1 Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutlarım. Yaşasın 1 Mayıs.